Evet arkadaşlar, üslü ifadelerde üssümüz eksi olduğu zaman ne oluyordu? Üssümüz eksi olduğu zaman şu ifade olduğu gibi paydaya iniyordu. Eğer kesirli bir ifade ise de hani mesela örnek veriyorum, A bölü B üzeri eksi 5 örnek veriyorum bunu. Ne olur arkadaşlar? Payla payda yer değiştirir. B bölü A üzeri normal 5 olur. Bu şekilde bir ifademiz vardı. Ondan sonra N ile M üssün üssü kabul edilir ve üssün üssü birbiriyle çarpılır arkadaşlar. Bu şekilde ifade edilir. Şimdi arkadaşlar bakın burada öncelikle bir soruyu okuyalım. Değil mi? Önce bir soruyu okuyalım. Ondan sonra şey yapalım. Soruyu çözmeye başlayalım. Matematik öğretmeni Elif'e yukarıdaki yapboz parçalarını verip ondan üzerlerinde yazılı olan üslü ifadelerin değerleri birbirine eşit olan 4 parçayı birleştirerek bir yapboz modeli oluşturmasını istemiştir. Elif'in yapbozu hangisidir? Şimdi evet, bu ifadelerin hepsinin ben tam değerini yazacağım ve bu değerlerin eşit olanları işte bir yapbozun parçalarını oluşturacak. Haydi bakalım başlayalım arkadaşlar. Şimdi burada dikkat etmeniz gereken bir şey var. Şurada bakın üssüm çift olduğu için şu eksi artıya dönüşecektir. Bakın şurası tek sayı olduğu için şu eksi olarak kalacaktır. Biz buna odaklanalım. İlk bana verdiği şekliyle sonucum negatif mi pozitif mi öncelikle ona odaklanmalıyım. Sebebini açıklıyorum size bakın. Şimdi bu sarıyla şu kırmızı bakın birbirine, şunlar birbirine karıştırılabilir. Şöyle. Şimdi eksi 2 üzeri 12 ya. Şu 16 nedir 16? Eksi 2 üzeri 4'tür değil mi arkadaşlar? Burada da 3 var. Peki hocam burada ne yapıyorduk? 4 kere 3 12. Eksi 2 üzeri 12 oldu. Hocam bakın buyla bu aynı oldu diyebilirsiniz. Ama ben ne demiştim size? En başta, sorunun en başında ben neye bakmıştım? Şurası 3 ise bunun sonucu negatif çıkar. Bu sonucu çift ise bunun üssü çift ise bunun sonucu kesinlikle pozitif çıkar. Yani buyla bu birbirine eşit olamaz. Siz üstleri o şekilde çarpmış olsanız bile. Şimdi devam ediyorum. Yani bu eksi 2 üzeri 12 olur. Şu şekilde. Sonucu negatif olan. Bunun da arkadaşlar 2 üzeri eksi 12. Şu üssün eksi olmasıyla benim sayımın önünde eksi olması farklı şeylerdir. Üssün eksi olması sayıyı paydaya götürür. Kendisinin eksi olması eğer üssüm tekse sayı sonucum negatif, üssüm çiftse sonucum pozitif olur. Bu şekilde. Şöyle yapalım. 16 bakın aynı şekilde burada 3 tek sayıdır. Bunun sonucu negatiftir. Bunu 2 üzeri şunu yukarı aldığımda 2 üzeri eksi 4 olacaktır. 4 kere 3 12 eksi 12. Eksi 2 üzeri eksi 12 olacaktır bunun sonucu. Şu 4'ü bakın dikkat edin, bu çift sayı olduğu için şu eksi artıya dönüşecek. Aynı buradaki gibi. Ne olacak bu? 4'ü 2'nin karesi olarak yazdım. Bir de 6 var burada. 2 kere 6 12. 2 üzeri 12 oldu. Bakın buyla bu şimdilik aynı.
8'i 2'nin 3. kuvveti olarak yazarım. Dikkat edin bakın bu çift sayı olduğu için şu eksi yine pozitife dönüşecektir. 2 üzeri 3 üzeri 4 oldu. 3 kere 4 12. Bu da arkadaşlar bunlara eşit oldu. 2 üzeri 12 olarak. Şuna baktığımda 64. Bakın üzeri eksi 2 var. Benim üssüm negatif değil ki bunlarla eşit olmayacaktır bu. Şuraya baktığımda 8 2'nin küpüdür. 2'nin küpü paydadan paya 2 üzeri eksi 3 olarak çıkar. Bakın eksi 2 üzeri eksi 3 üzeri eksi 4. Bakın dikkat edin. Şurası çift olduğu için şu eksi yine artıya dönüşecektir. Eksi 3 çarpı eksi 4 normal 12 yapacaktır. Yani eksi 2 üzeri 12. Yine arkadaşlar hani çift olduğu için dediğim gibi bu pozitife dönüşecektir. Dolayısıyla gri de bunlarla aynıdır. O zaman yapbozda olması gereken şey nedir? Kırmızı, pembe, mor, gri. Kırmızı, pembe, mor, gri hangi şıkta? Bakalım. Kırmızı, pembe, mor, gri. Kırmızı, şurada bakın Ceyhan. Kırmızı, pembe, mor, gri. Cevabım Cedir ne oluyor?